Neyse Nuray Hanım, ben Beyhan Hanım'a böyle çullanmışken battaniyeyi falan bir şey soracağım. Ben buraya ikinci bir defa geldiğimde ben senin şu B harfinde bir on bir milyara aldığım bir kolyen vardı ya, onu göremiyorum sende ya, hayırdır ne oldu?
Anam o dertlerimi açmayın.
Aa,
O dertlerimi açmayın, o dertlerimi açmayın, açmayın.
ne oldu kız yine?
Ben o kolyemi buradan giderken Yeşim'e verdim.
Kime verdin Beyhan abla?
Yeşim benim kolyemi bozdurdu.
Yapmaz ya, saklamıştır.
Giderken de bak giderken kavga etti, senin yüzünden elendik, senin yüzünden gittik, seni ettik. Ben de dedim ki kızım bu kolye sende dursun. O dursun dedim.
Ha dursun mu dedin, senin mi olsun dedin?
Bugün gelirken de dedim ki kızım kolyeyi ver de takayım. Bugünü bugün attı, yarını yarın attı. Ondan sonra mahaneler uyduruyor, bir şeyler uyduruyor. Kolyeyi bana vermedi.
Bence o işi sen yaparsın, Yeşim senin şeyine dokunmaz. Bence oturuyordur çekmecesinde. Belki unutmuştur. Kızın dalgınlığına gelmiştir.
Bak Nuray Hanım, Nuray Hanım. Yeşim şurada çekime geldiğinden beri, çekime geldiğinden beri hiç görüyor musunuz ee, eski kıyafetlerden giydiğini?
Giymiyor, var.
Ya Beyhan abla giymeyebilir, ne alaka? Yeşim asla öyle bir şey yapmaz da bozdurmaz da.
Ben biliyorum,
Artık
Sen iyi misin ya?
eminim kendine kıyafet aldı onu.
Yeşim her zaman senin bir kolyen boynundayken de güzel giyiniyordu.
Sen kend, sen kendin bozdurmuşsundur, Yeşim'in üstüne atarsın sen.
Ben kolyeyi Yeşim'e verdim, Yeşim'e, Yeşim'e verdim.
Yok ya, bozdurmaz Yeşim.
Sordun mu Yeşim'e?
Evet.
Sordum.
Ne diyor sana?
Bu mahane oluyor, boş ver kolyeyi, ne yapacaksın kolyeyi, dursun kolye. Hep marka giyiyor, hep, hep pahalı elbiseler giyiyor.
E giyebilir canım yani.
Soruyorum bunu nereden aldın? Oğlun aldı. Nereden aldın? Kocam aldı. Nereden aldın? Erdal aldı.
Sana şimdi bir şey soracağım. Senin o kolyen olmasa hiç giymiyor muydu marka?
Ya bak şimdi programa geliyorum diye hep bir sürü bir sürü hep marka kıyafet aldı. O zaten bana demişti. Ben sana yapacağımı biliyorum demişti.
Ya ben zannetmiyorum Beyhan abla bozduracağını.
Kıyafet bir şey değil mi sana? Kıyafet içinde Yeşim gidip de senin be, B yazan beyhan şeyi kolyen bozdurmaz ya.
Aynen. Mümkün değil. Mümkün değil. Yeşim o kolyeyi bozdurup elbise almaz.
Beş, dört, üç, iki, bir. Bırak. Ya ben bu Damla'dan bıktım. Ekip adına konuşuyorum yönetmenim. Bu masanın hali ne? Sen evli barklı kadınsın, artık şunu düzelt. Değil mi?
Evet, doğru.
Fırçayı da attık. Oh, rahatladık. Herkes bir poz versin. Poz versin herkes.